Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım inşallah. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Evet sevgili örgü severler, bu gördüğünüz harika yeleğin modelini sizlerle paylaştım. Ajurlu yapraklar yelek modeli olarak ve petek lastik uygulaması yapıldı bu yelekte. Şimdi inşallah bu yelek üzerinden sayı ve ölçülerini yayınlayacağım videom var. Ama ondan önce sizlerle lastik örneğini paylaşmak istedim. Şöyle ki ben çıtır petek örneğini sizlerle daha önce paylaştım. Fakat aralarına ters uygulaması yapılmamıştı. Belki bir kafa karışıklığı olmasın diyerekten sizlere de bunu da yine bir kez daha göstermek istedim. Buna da sıralı çıtır petek örneği diyeceğim. Farkındaysanız sırası üzerine gitmiş gibi gözüküyor. Diğerinde ters uygulamada yapmadığımız zaman sanki tamamen petek görünümündeydi. Karışık gibi görünüyordu. Bu biraz daha sırası üzerine durduğu için sıralı çıtır petek örneği olarak sizlerle bunu paylaşmak istiyorum ki bu yeleği anlattığım zaman sıkıntı çıkmasın. Aslında sorun değil. Diğer petek örneği de rahatlıkla uygulanabilir. Fakat hani görünüş itibariyle bu da bir farklılık olduğu için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çıtır peteğimizin bir tanesi dörder ilmekten meydana geliyor. Aralarına da şurada arkada göreceksiniz birer düz olarak görüktüğü için birer ters uygulaması yapıyorum. 4 ilmek birer ters uygulaması yapıyorum. Sizlerle inşallah şimdi bunu paylaşmak istiyorum ki bu da sizlere bir fikir olsun, uygulamak isterseniz. Niye farklı olmasın daha sonra. Şimdi iki tane kenar ilmeğimi iki tane ters olarak örüyorum. Çıtır peteklerim 4 ilmekten meydana geliyor. Şimdi baştaki ilmeği öne geçiriyorum. Bakın yer değiştiriyorum. İç kısmı. Diğer ilmekte de yine ortadakini arkaya alırken diğerini önden içeriye alıyorum. Bu. Bir tane ters uyguluyorum. Yine 4 ilmekten meydana geliyor. Şu baştaki ilmekleri ortaya alacağız. Önden, arkadakileri de diğer başlara çıkaracağız ama onlar arkadan çıkacak. Şu şekilde. Petek örneği biraz karışık gelir, zor gibi gelir ama görünüş itibariyle de çok güzel olur. Yine bunu uyguladım. Bir tane tersimi yaptım. Yine 4 ilmekten bir kez daha yapıyorum. Dediğim gibi kenar ilmekler ortadan, önden ortaya geçecek. Ortadaki ilmekler de arkadan başlara geçecek. Şu şekilde. İki tane kenar ilmeğim. Sevgili örgü severler, bu petek örneklerinde arkada düzüm düz tersim terstir. Hiçbir şekilde bir uygulama yapılmaz.
Şöyle tersi öreyim ben. Aradaki birer tane düzlerim denk gelecek. Her 4 ilmekte bir arkadan. Şu şekilde geldim ön sıraya. Bu sıra sevgili örgü severler iki tane tersimi örüyorum. Yine işlem yapmam gerekecek. Bu sefer de içeridekileri tekrar yine dışarı çıkaracağım. Şu şekilde. Yine öndeki ilmekleri arkaya. Bakın şunu bu sefer diğer tarafa alacağım. Diğer baştakini yine içe geçireceğim. Bir önceki şeydeki ilmeklerimi yine arkaya geçireceğim. Bir tane ters. Bakın şu iki ilmek içine almıştık. Şimdi tekrar dışına çıkarıyorum aynı ilmeği. Ve arada da muhakkak birer tane ters yapıyoruz ki bizim sıralı peteğimiz oluşması için. İkinci sırada bu şekilde yer değiştiriyorum ilmekleri. Ve iki kenar ilmeğim. Arkada düzüm düz, tersim ters. Geldim ön sıraya. İki tane tersimi örüyorum. Yine aynı şekilde dışarıdakileri içeriye girdireceğim. Bir içeriye girecek, bir dışarıya gidecek. Peteğim bu şekilde. Çıtır petek olduğu için her sıra uyguluyoruz. Normal petek örneğimde var. O farklı, o 6 ilmekten oluşuyor. Bu 4 ilmek. Gördüğünüz gibi bu sefer de tekrar içe aldım. Peteğim de oluşmuş oldu. Bakın tekrar içe alıyorum dışarıdakileri. Bir sonra da dışarıya çıkaracağım tekrar. Aradaki tersleri unutmuyorum. Zaten diğer petekten ayıran özellik bizim aradaki terslerimiz. Mesela çıtır petek örneğini ben size anlattım. Fakat onda hiç araya bir şey uygulamadığımız için birbirine geçmiş iç içe haldeydi. Bu ise birbirinden farklı. Bir ters uygulaması yaptığım için şu şekilde. Şimdi bir kez daha göstereceğim. Zaten devamı hep aynı. Yine tekrar ediyorum. Bir sıra içeri, bir sıra dışarı. Arkasını gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmıyorum. Şimdi dediğim gibi yeleği anlatacağım. Bundan sonraki videomda modeli anlattım, yeleği anlattım ama sıralı çıtır ajuru anlatmadım.
Altına link olarak ekleriz inşallah. İki tersten sonra kenar ilmeğimden sonra içeridekileri yine dışarıya çıkaracağım. Bir içeriye alıyorum, bir dışarıya çıkarıyorum. Önden yapıyorum gördüğünüz gibi. Her sıra yapacağız sevgili örgü severler bu değişimi ara vermeksizin. Aradaki bir ters uyguluyorum ki bu görüntü oluşsun. Bakın çok güzel bir görüntü oldu. Güzel bir lastik model oluyor. Esnemeyen, sünmeyen. Hem de araya da bu ajuru uygularsanız bir bütünlük de oluşuyor. Bir içeri bir dışarı iki kere yaptım. Siz aynı bunun devamını yapıp gideceksiniz. Şöyle uzaktan da göstereyim, yakından da sıralı çıtır petek örneğim de bu şekilde sevgili örgü severler. Evet, bakın hem ön lastik uygulamasına hem yaka kısmı hem kollarda aynı şekilde bu lastiği uygulayacağım inşallah ve bunun anlatımını, modelin sayı ve ölçülerini de sizlerle bir sonraki videomda paylaşacağım. Evet sevgili örgü severler, yepyeni videolarda görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Biraz karışık gibi gözükebilir petek örneği ama çıtır petek örneği ama gerçekten yapması çok kolaydır. Eliniz alıştıktan sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu videom var. Arasına ters koymadan uyguladığım çıtır petek örneği de var. Onu da bu videomun altına ekleyeceğim inşallah. Oradan da bakıp farklı bir şekilde görebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.